Ali Kemal Özcan'ın İmralı ile yaptığı görüşmeden de haberleri olmadığını aktardılar. H D P'nin verdiği tepki, siyasetteki çalkantı, bütün bunları aktaracağız ama herkesin kafasında doğal olarak bugüne kadar yıllarca avukatlarıyla görüşmemiş olduğundan da yola çıkarak Doçent Doktor Ali Kemal Özcan'ın İmralı Adası'na nasıl gittiği, niye gittiği ve kim tarafından izin verildiği soruları var. Ee, o dün akşamdan bu yana Türkiye'nin gündeminde olan isim Doçent Doktor Ali Kemal Özcan telefon attığımızda şu anda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, birden bütün Türkiye'nin tanıdığı bir isim oldunuz.
Teşekkür ediyorum.
Hayatınızda bir değişiklik oldu mu?
Hayır, <laughs> hayırlısı olsun bu ortak vatan, sentez millet dediğim milletimize.
<laughs> Olmadı. Hayırlısı olsun diyelim. Peki. Peki e, siz şimdi orada e, bu notlardan anladığımız kadarıyla da e, Öcalan'la bir uzun bir görüşme yaptığınızı da söylüyorsunuz. Muhtemelen seçimleri de değerlendirdiniz orada. Bu notun dışında bir ifadesi oldu mu onu merak ederim öncelikle.
Yok, seçimlere özgün özel e, mesajları e, ayrıca olmadı. Zaten e, sizin de demin okuduğunuz e, metinde sarihçe ifade edilmiştir.
Bu ikili görüşme sırasında yaşananlar, otuz bir Mart'taki seçimlerin iptali, Türkiye'nin e, demokratik açıdan yapılan tartışmaları, Türkiye içindeki tartışmalar, bunlar hiç gündemde değil miydi? Genel olarak
Hayır, zaten kendileri bu tartışmaları e, biraz güncel e, tartışmaların hezeyanı içinde devam ettiğine inanmaktadır. Dolayısıyla böyle tartışmalarda e, dan uzak e, durmaktadır. Kendileri çünkü uzun vadeli ve e, stratejik düşünen bir e, kişilik olduğunu düşünüyorum.
siz iyimser mi ayrıldınız o görüşmeden? Çünkü bu çözüm sürecinin bir parçasıydı Öcalan, bir parçası Kandil'di, bir parçası H D P'ydi ve e, o dönem toplumda da çok ciddi bir umut da vardı ama sonrasında bitti. Bir hayal kırıklığı da yaşandı. Siz umutlu mu gördünüz önümüzdeki süreçte bir yeni çözüm süreci biçiminde?
Elbette ki, elbette ki, elbette ki e, umutlu gördüm. E, tabii ki,
Ya orada parametrelerden bahsedebildiniz mi? Ne oluyor? Bir şey oluyor gibi algıladınız mı?
tabii ki o sözünü ettiğiniz süreçte harcanan emeklerin boşa gitmesi e, herkesi üzmüştür hemen hemen. E, fakat <clears throat> yeni dönemde e, hani derler ya, bir musibet bin nasihate bedeldir.
Evet.
E, kanaatimce yeni e, böyle isimlendirmek doğru olmaz ama yeni yaşanan e, e, ilişki, diyalog süreci e, kesinlikle ona eskisine benzemedi, benzemeyecektir. E, herkes ondan dersini ve e, sonucunu çıkarmıştır.
Yani Öcalan'la yeni bir diyalog sürecinin başladığını da anlamamız lazım herhalde bu rahatlıktan, sizin görüşmenizden, avukatların.
Yani böyle yorumlanabilir tabii. Yani bu e, kuşkusuz bir diyalogdur, kuşkusuz bir ilişkidir. E, benim de siz e, altını çiziyorsunuz nasıl gitmeye. Benim herhalde İmralı'ya devletten habersiz, devletin onayı olmaksızın gitmem mümkün mü?
Söz konusu değil. Zaten e, devletten habersiz gitmek söz konusu olmadığı için de bu kadar çok dikkat çekiyor.
E, tabii ki yani bu devlet de bunu e, sağlarken e, bunların bilinci, ruhu ve e, sorumluluğuyla e, adeta yumurta küfesi taşır gibi hareket ettiğini düşünmek gerekir.
Hı hı. Şimdi daha önceki İmralı'da yapılan görüşmelerin tamamında bir amaç vardı. Mesela bir takım mektuplar hazırlanıyordu. E, Nevruz zamanıydı, Kandil'e çağrılar vardı. Hepsini hatırlıyoruz hepimiz.
Evet.
Yani her görüşmenin bir amacı vardı. Oraya giden herkesin aslında bir misyonu vardı. Sizin misyonunuz neydi Sayın Özcan?
Evet. Benim misyonum mu?
Evet.
Ee,
Ya böyle bir misyon var mıydı? Öyle sorayım.
kuşkusuz bu e, örgütlenmenin e, sosyolojik e, dinamiklerini, sosyolojik kaynaklarını ve bu e, isyan hareketinin e, liderlik özelliklerini, e, yirmi beş yıllık çalışmalarına e, odak eden bir şahsiyetin de bir misyon olmalıdır. Biz bilimi e, niçin yaparız? Bilimi kendi şahsımızın önüne bir takım isimler, bir takım sıfatlar e, eklemek için mi yapıyoruz?
Hı hı.
Bilim, bilimsel bilgi e, insan içindir. Toplum içindir.
Tabii ki. Yani sizin çalıştığınız alan da herhalde sizin siz,
Yaşadığınız topluma eğer bir şey katmıyorsanız, müsaadenizle, yaşadığınız topluma e, bilimsel bilgi birikiminizi, bilimsel bilgi çalışmalarınızı katmıyorsanız e, o bilimsel bilgi e, ürünlerinizin bir kıymeti harbiyesi olmaz.
doğru. Bu çözüm sürecinde bu bilgi birikiminden yararlanmak e, istememişti veya böyle bir e, fırsat kullanmayı tercih etmemişti. Hem devlet hem de Öcalan.
Yani demek ki o, o zaman o zaman bizim çalışmalarımızdan yeterince bilgilenme olmamıştır.
Bu
E, bugün de e, çünkü bu arada benim yeni kitaplarım yayınlandı.
Hı hı.
E, kanaatimce iki tarafta bundan yararlanmaktadır, yararlanmışlardır.
Yani hem Öcalan hem devlet diyorsunuz. Bu diyalog süreci önümüzdeki süreçte başlaması muhtemel veya şu an başlamış olan o diyalog sürecinde iki tarafta bu kitaplardan yararlandığı için mi siz İmralı'daydınız?
Tabii ki. Benim e, benim kanaatim tabii ki budur. Yoksa neden ben? Yani ben ben bir e, sıradan bir vatandaş, herkes gibi bir ana baba çocuğuyum. Benim başka bir özelliğim yok.
Hı hı. Peki e, oraya gittiniz, bu mektup meselesi çıktı. Şu anda kamuoyundaki bütün algı seçimlere iki gün kala böyle bir e, mektubun kamuoyuna duyurulması için sizin ziyaretinizin gerçekleştiği biçiminde.
Bir kere şunu söyleyeyim, yani bu işin bir seçim odaklı e, olmadığını e, belirtmek isterim. Bunun altını ısrarla çizmek isterim.
E, ama seçimin de tabii ki seçim de bu ülkenin bir vakasıdır.
Hı hı.
E, önemli hassasiyetlerin yaşandığı bir dönemde gerçekleşiyor. Bununla da alakası e, tabii ki var. Zaten açıklanan metin seçimlerle alakalı bir açıklamadır.
Evet, evet.
Eğer bu e, seçimlerden e, önce yapılmayacaksa başka ne zaman yapılacak?
Şimdi o sizin git.
Çünkü Öcalan vurguyu e, Demokratik Toplum Hareketi'nin bağımsız e, çizgisine yapmaktadır.
Hı hı. Doğru.
E, bu bağımsız çizgiyi seçimlerde de e, e, pratiğe aktarmayacaksa e, neden bağımsız çizgisi e, çizgisinin altına vurgu yapılıyor?
Şimdi şöyle bir şöyle bir şöyle.
Kuşkusuz bu da var. Ancak şunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani hani ben bir gazeteciye söyledim, sizinle de paylaşayım. E, neden bugün dediler.
Hı hı.
E, ben de gazeteci arkadaşa nazikçe şunu sordum. Siz kaç doğumlusunuz? E, arkadaş bin dokuz yüz seksen altı dedi. E, dedim siz bin dokuz yüz seksen altıda niye doğdunuz?
Hı hı.
Arkadaş ikinci e, soruyu soramadı maalesef.
Ben olsam sorardım.
<laughs> Buyurun sorun.
Çok be- benzetme çok uygun olmamış derdim. Çünkü burada bir siyasi e, tablo var. O siyasi tablonun içinde farklı bir algılamaya da çok müsait bir ziyaret var. Bunun gerekçeleri var. Avukatlarıyla görüştürülmediği çok uzun bir süre. Ailesinin dışında kimseyle görüştürülmeyen bir e, mahkum olmuş isim, bir terör örgütünün lideri. Bugün tam da seçimlerden önce İstanbul'da anketler biraz muhalefetten yana görünürken bir Tunceli Üniversitesi'nden bir üniversite e, hocasıyla görüştürülüyorsa ve sonrasında bu mektup ortaya çıkıyorsa, üstelik o görüşmenin yapıldığı gün Sabah gazetesinin Ankara temsilcisi avukatlarla görüşme yapıldı.
Yani
H D P'ye Öcalan'ın uyarısı var. O uyarıyı o görüşme notlarına niye açıklamıyorlar diye köşe yazısı yazmışsa aklınıza birçok şey gelebilir herhalde.
ya bunun herkesin aklına gelmesinde e, anormal bir durum yok.
Hı hı.
Seçimin e, seçimin seçimin e, eğer müsaadenizle, yani kusura bakmayın ama ben de basın yayın mezunuyum.
Sizin gelmedi mi mesela? Ya durdu da durdu tam seçime iki gün kala gidiyorum diye. <laughs> Buyurun, ben de öyle basın yayında ben de gittiğimde.
Siz eğer yedi soruyu üst üste eklerseniz ben yedi sorunun e, yedisine birden cevap veremem.
Peki ben zihnimde tutuyorum, eksik kalanları hatırlatırım size. Buyurun.
Yani sizden ricam sorularınızı tek tek sorun.
Buyurun, buyurun. Siz şüphelenmediniz mi dedim bu e, zamanlamadan?
Ee, zamanlama, ben doğumu yanlış bir örnek olarak vermedim.
Hı hı.
İnsan doğası, toplum doğası, tabiatın doğası hepsinin kökü aynıdır. Dolayısıyla doğumlar kendi süreçleri yaşanmadan gerçekleşmez. Ben naçizane sosyoloji öğrencisiyim.
Onu vurgulamak istedim. Bu işin seçimle ilişkisini e, yani önemsememek mümkün mü? Tabii ki var.
Hı hı.
Ama ama seçimlerin bu kadar Türkiye'nin gündeminde yer etmesi bu Türkiye milletini, bu Türkiye vatanını ilgilendirmiyor mu?
İlgilendiriyor canım. Kimse zaten onu ilgilendirmiyor demedi.
Bunu gizlemenin, bunu sağa sola çekmenin hiçbir anlamı yoktur. Bunu e, yine de bu ortak vatan dediğimiz, sentez millet dediğimiz bir bütün milletin menfaatleri çerçevesinde de değerlendirmek lazım. E, bu İstanbul seçimlerine bu kadar dünya ilgi duyuyor da biz kendi milletimiz, kendi bilim insanımız ve bu konunun içindeki bizzat aktörler ilgilenmiyorlarsa o aktörlerin tarihi ve güncel anlamı olabilir mi?
Seçimden sonra bu toplantıyı yapsaydınız çok farklı bir anlamı oldu, se- olurdu. Seçimden önce bu toplantı yapıldığı için ve bu mektup açıklandığı için sanki misyon misyon sadece o mektubu açıklamak gibi algılandı.
Şimdi bir kere bu seçimden önce meselesi değil. Bak.
Yani onun için soruyorum bunu özellikle.
Yok yok yok. Hayır, bu uzun bir süreçtir. Ben benim mektuplarım, çalışmalarım yirmi yıla yayılan bir süreçtir.
Hı hı.
Ee, İsyan hareketi de yine yaklaşık otuz kırk yıla uzanan bir süreçtir.
O cümleyi kullanmayalım da RTÜK kuralları var biliyorsunuz. Türkiye'de P K K bir terör örgütüdür.
Hangi cümle?
Onun için e, öyle devam edelim. Şimdi merak edilen bir iki bir şey var. E, müsaade ederseniz onları da sorayım. Ben sizin açıklamalarınızı da okudum. Birkaç ajansta, birkaç internet sitesinde. E, bu çağrı size geldiğinde kim tarafından bildirildi? Nasıl haberdar oldunuz? O gün mü haberdar oldunuz? E, o konuda bir bize bilgi verir misiniz? Devamı da var çünkü.
Hayır, bu zamana yayılmış bir süreçtir diyorum size. Ee, kitaplarım,
Hadi gidiyorsun dedikleri ne zaman yani? O anlamda soruyorum.
kitaplarım, kitaplarım beni ben yapan kitaplarımdır.
Evet.
Ee, demin size söyledim. Ben de sıradan bir vatandaşım ama ben bu konuyla yirmi beş yılımı yıl boyunca uğraşmış ve bütün akademik çalışmalarımı bu alana dökmüş bir şahsiyetim.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, hem e, tarafların benim bu şahsiyetime ilgi göstermesinin e, anlamı anlamı.
Ben bunu anladım. Yani sadece pratik ama ama bunları konuştuk da müsaade ederseniz pratikte hadi gidiyoruz mu dediler size dün, önceki gün.
Ya müsaade edin o zaman ben konuşayım. Ya pra- pratikte bu devlet nasıl ilişki kurar? Yani bunun böyle peki bunun böyle e, lütfen bak ben tekrar söylüyorum.
Ben bilmiyorum bunu.
Yani e, küçük detaylara boğarak e, kamuoyu e, arkadaşım müsaade eder cümlelerimi bu derecede keserseniz ben yayını keseceğim yani.
Ama merak ediliyor bunlar. Çok merak edildiği için sormayalım mı? Siz de basın yayın mezunuyum dediniz. Yani siz bilirsiniz, problem değil de bir şey söylüyorsunuz, cevap veriyorum Kemal Bey.
E siz konuşun
Niye gerilim yapıyoruz?
ama siz bütün cümlelerimi ortadan kestiniz bir kere.
Hayır ama siz anlattığınız şeyi tekrar ediyorsunuz. Aynı şeyi söylüyorsunuz.
E ben size göre konuşmam, kendime göre konuşurum.
Ben de
Ben cümlelerim tamamlanmaz.
e, ama olur mu? Ben soru soruyorum size. Benim ce- soruma cevap vermezseniz olur mu?
Benim cümlelerim tamamlanmazsa canım benim, ben hiçbir şeyi ifade edemem.
Efendim? Ama ben soru soruyorum. Soruma cevap vermeden aynı şeyi tekrar ediyorsunuz.
E sonra cevap.
Ben so- güzelim benim. Benim
Güzelim de demeyin ne olursunuz hocam, benim de yaşım sizden fazladır yani. Mesleki kariyerim de fena değildir.
ama ne diyeyim kardeşim mi diyeyim?
Yavuz Bey diyeyim ben size nasıl hocam diyorsam.
Yavuz Bey.
Evet.
Yavuz Bey.
Yani bunu biliyorsunuzdur herhalde, sosyal hayatta nasıl hitap edildiğini insanlara.
Yavuz Bey. Yavuz Bey.
Evet.
Siz kendiniz konuşacaksanız programı kendiniz yapabilirsiniz.
Ben zaten bu programı kendim yapıyorum hocam.
Benimle konuşacak.
Bir soru soruyorum, cevap alamıyorum. Aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. Bir soru soruyorum. Kamu adına soru soruyorum. Burada binlerce insan bizi dinliyor ve ben size diyorum ki pratikte o gün mü haber verdiler size? İnsanlar merak ediyorlar. Siz bu mektubu nasıl aldınız?
Ya siz soru.
Bunu merak ediyoruz.
Ben bakın e, Yavuz Bey.
Evet. Buyurun.
Siz sorularınızı soruyorsunuz. Ben size şöyle soru sorun diyor muyum?
Evet. Zaten <laughs>
Ben de kendi cevabımı kendi vermekle yükümlüyüm. Benim de sorumluluğum budur. Lütfen siz sorunuzu sorun.
hocam ama ama böyle bir diyalog biçimi olabilir mi?
Ben cevap.
Gazeteci soru sorar, sorusunun cevabının peşinden koşar. Basın yayın okudum diyorsunuz.
Siz soru sorun. Siz sorunuzu sorarsınız. Ben de cevabımı veririm.
Siz istediğinizi söyler misiniz?
Cevap size anlama. Cevap size bir şey anlatmıyorsa, cevap vermiyorsam, cevap vermemek de bir cevaptır. Lütfen benim cevaplarımı tamamlamam müsaade ediniz. Etmezseniz yayınınızdan bir fayda çıkmaz bu millete.
Peki hocam. Peki hocam, sorumu sordum. Dedim ki pratikte o gün mü haber verdiler size?
Cevap veriyorum, başlıyorum yeniden. Kesmezseniz daha söyleyeceğim.
Ama vakti de uygun kullanalım. Bunun cevabı üç cümledir, dört cümledir yani. Buyurun.
Beyefendi ben cümlelerimi kurayım lütfen.
Peki hocam, sizinle biz anlaşamayacağız, diyalog kuramayacağız. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için yine de.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Doçent Doktor Ali Kemal Özcan, ben anlaşamayacağım <laughs> yani çünkü anlattığı şey aynı. Benim kitaplarım var, benim benliğimi oluşturdu şu bu. Ya o gün mü haber verildi? Bu süreç nasıl işledi? Türkiye'de birçok insan Öcalan'la konuşmak için mutlaka başvuru yapmış. Sen niye seçildin hocam? Bu soruların cevabı var mı? Mektubu nasıl aldın oradan? E, dışarıda basın mensuplarından aldım. Savcılık basın mensuplarına vermişti. E, yok böyle bir şey. Bunun gerçeği ne demek? Nasıl? Bir misyon mu üstlendiniz? Bir diyaloğun parçası mı? Ben bu soruları <laughs> sormayacaksam, bu sorulara cevap alamayacaksam kimsenin vaktini de boşuna harcamaya gerek yok diye düşündüm. Çünkü o soruları cevaplamaya niyetli de görünmedi hoca.